Emine Semiye Hanım, Tanzimat'ın önde gelen devlet adamlarından Ahmet Cevdet Paşa'nın kızı, ilk kadın romancımız olarak kabul edilen Fatma Aliye Hanım'ın kız kardeşidir. Yazar, siyasetçi, gazeteci, öğretmen ve hemşire olarak oldukça renkli bir kimliğe sahiptir. Emine Semiye Hanım bin sekiz yüz altmış dört bin dokuz yüz kırk dört arasında yaşamıştır. Batı'da eğitim gören ilk Türk kadınlarındandır. Fransa ve İsviçre'de yedi yıl psikoloji ve sosyoloji eğitimi almıştır. Türk Edebiyatı'ndaki yeri. Emine Semiye Türk Edebiyatı'nın ilk kadın yazarlarındandır. Emine Semiye, roman, hikaye, deneme, hatıra, şiir gibi edebiyatın hemen her türünde eser vermiş bir yazardır. Emine Semiye de edebi eserlerinde kadınlıkla ilgili sorunları çözüme kavuşturmak istediği için kaleminin gücü hedeflediklerinin gerisinde kalmıştır. Murat Uraz ise Emine Semiye'nin sanat gücünün yetersizliği konusunda hem içinde bulunduğu dönemin sosyal şartları hem de roman ve hikaye gibi yeni edebi türlerin henüz gelişmemiş olmasında etkin olduğunu söyler. Dönem içerisinde Türk hikaye ve romanının başlangıç evresinde olması ve kadın yazarların karşılaştıkları sorunlar göz önünde bulundurulduğunda Emine Semiye'nin yazar olarak konumu daha iyi anlaşılabilir. Emine Semiye, Ahmet Mithat'ın toplumsal faydaya yönelik romancılığını takip etmiş ve eserlerini kaleme alırken bu prensibi hedeflemiştir. Emine Semiye'nin hikaye ve romanlarında ele aldığı kadın meseleleri dışındaki diğer konulardan bazıları yanlış çocuk terbiyesi, sınıf çatışması, yanlış batılaşma ve batıl inançlar olarak sayılabilir. Emine Semiye bütün eserlerini yayımlamak ister. Ancak onun basılmış sadece iki eseri vardır. Sefalet isimli romanıyla okullarda okutulmak üzere ders kitabı niteliğinde hazırladığı Hülsai İlmi Hesap'tır. Beş roman, dört hikaye kitabı, üç makale kitabı, bir gezi kitabı, bir matematik kitabı, çok sayıda makale ve mektuplar şu ana kadar tespit edebildiğimiz eserlerdir. Yazarın romanları Muallime, Bikke, Sefalet, Mükafat-ı İlahiye ve Gaya Kuyusu'dur. Hikaye kitapları Terbiye-i Etfal'e ait üç hikaye ve Hissi Rekabet, Emir Çoban Kızları, Dilsat Hatun, makale kitapları, Selanik Hatıraları, Hürriyet Kokuları ve Hanımlara Mahsus gazetede çıkan yazılarını içeren İktitaf. Gezi kitabı Kalem Tecrübeleridir. Ayrıca çocuk eğitimi, feminizm ve diğer konularda kaleme aldığı yayımlanmamış makaleler, mektuplar da vardır. Emine Semiye'nin bir kısmı çeşitli dergilerde yayımlanmış, bir kısmı da el yazısı olarak duran on dört hikayesi vardır. Emine Semiye'nin yazma süreci takip edildiğinde kaleminin gittikçe geliştiği görülmektedir. Emine Semiye'nin bu sözlerinden Servet-i Fünun edebiyatından etkilendiği anlaşılmaktadır. Yazarın eserlerinde Servet-i Fünun üslubu yansıdığı gibi temaları da yansımıştır. Yaptığımız araştırmalarda bu hikayenin öncesinde hikaye türünde yazılar kaleme alan, külliyat oluşturan kadın yazarlar tespit edilememiştir. Dolayısıyla öncesinde başka bir kadın hikayecinin olmaması Emine Semiye'nin ilk kadın hikayeci olduğunu düşündürtmektedir. Siyasi hayatı. Emine Semiye edebi alanda eserler verirken bir yandan siyasi faaliyetlerde bulunan ilk Türk kadınlarındandır. Emine Semiye de aktif olarak siyasi hayat içerisinde yer almıştır. Osmanlı Demokrat Fırkası ve İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin faal üyeleri arasındadır.
Halide Edip hatıratında bin dokuz yüz altıda Selanik'te açılan İttihat ve Terakki Partisi'nin tek kadın üyesinin Emine Semiye olduğunu söyler. Sonuç: Emine Semiye öncelikli olarak kadının eğitimi meselesini önemser. Ona göre kadının eğitimle ataerkil yapı içerisindeki edilgen kimliği özgür kadın kimliğine dönüşecektir. Böylece eğitimle farkındalıkları artan kadın bağımsız kimliği kurabilmek için çalışabilecek ve eş seçimi yapabilecektir. Emine Semiye kadınlıkla ilgili meselelere duyarlılığını kurduğu kadın dernekleriyle sosyal hayatta devam ettirmiştir. Ayrıca aydın bir Osmanlı kadını olarak kadınlıkla ilgili fikirlerini fiiliyata dökerek ilerleyen yaşlarında İstanbul ve Anadolu'nun çeşitli şehirlerinde öğretmenlik yapmıştır. O hem edebi eserlerinde hem de gazete ve dergilerde yayımladığı kadınlıkla ilgili meselelere dair kesin söylemleriyle Türk kadınlığının hak mücadelesinde önemli bir yere sahiptir. Ancak o birçok aydın Osmanlı kadını gibi unutulmuşluğun pençesindedir. Onun şimdiye kadar üzerinde durulmayan faaliyetlerini günümüze taşıyarak kadın tarihi içerisinde görünür kılmak ruhunu şad edecektir.